Baba biliyorum. Belki birazdan duyacakların seni çok üzecek. Ama ne olur anla beni. Bunu yapmak zorundayım. Karşına geçip konuşmak, gözlerinin içine bakarak bunları söylemek isterdim. Ama buna ne takatim ne de cesaretim vardı. Üstelik beni yine ikna edip geri döndüreceğini biliyorum. Bunun bir sebebi de belki her zaman yanımda olmuş olman. Sana karşı olan bağlılığım ve aramızdaki bu kopmaz baba kız ilişkisi. Annem yanımızda olamadı hiç. Yanımda hep sen vardın. Bu yüzden senin gözünde hiç büyüyemedim, hep çocuk kaldım. Ama artık kendi kararlarımı alacak yaştayım. Benim adıma verdiğin kararlar aramızda kapanmaz yaralar açıyor baba. Ben senden nefret etmek istemiyorum. Kaçırdığım hayattan dolayı, yaşayamadıklarımdan dolayı ömrüm boyunca seni suçlamak istemiyorum. Bana kırgın olman, beni affetmemen inan daha az acıtır beni. Senden nefret etmekten daha az acıtır. Ben gidiyorum baba. Döndüğümde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak biliyorum ama seni hala seviyorum. Beni affetmesen bile.
Asuman. Ramazan. Sen.